Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Bizi İslam ile aziz, iman ile kerim ve Nebisi ile muhterem kılan, bizleri onunla dalaletten hidayete çıkaran, dağınıklıktan kurtaran, kalplerimizi telif buyuran, düşmanlık besleyenlere karşı bize yardım eden, beldelere hakim eyleyen ve bizi birbirimizi seven kardeşler haline getiren Allah'a hamdolsun. Hamd ediyoruz bütün bu nimetlerinden dolayı Allah'a ve ondan nimetlerini artırarak devam ettirmesini diliyoruz. Nimetlerine karşı içimizi şükür hisleriyle doldurmasını istiyoruz. Muhakkak ki Allah, düşmanlıkla oturup kalkanlara karşı bizi nusretiyle teyit etmiş ve böylece vaadini gerçekleştirmiştir. Allah'ım, ayaktayken, otururken, uyurken her halimi İslam'a muvafık eylemek suretiyle beni koru. Düşmanların ve hasetçilerin benimle alay etmesine de müsaade etme. Allah'ım, beni nezdindeki hayırlara eriştir ve bütün şerlerden muhafaza buyur. Allah'ım, yüce kitabının ayetlerini tefekkür ve tedebbür ile okumaya beni de muvaffak kıl. Kitabın hakkında anlayışımı artır ve manasını anlama payesine eriştir. İnsanı büyüleyen ve hayrete sevk eden sayısız güzelliklerine gözlerimi aç. Ömrüm oldukça o şanı yüce kitapla amel etmeye beni muvaffak eyle. Şüphe yok ki sen her şeye kadirsin. Allah'ım, günahlarımı bağışla ve tövbemi kabul buyur. Allah'ım, perçemini yedi kudretinde tuttuğun her şeyin şerrinden sana sığınıyor ve nezdindeki güzelliklere beni de nail kılmanı diliyorum. Allah'ım, beni müminlere kol kanat germeye ve her zaman onlara karşı mülayemetle davranmaya muvaffak kıl. Allah'ım, Kalbim katıdır. İtaatkar kullarına karşı senin hoşnutluğun ve ahiret istikametinde hakka muvafık olacak şekilde kalbimi yumuşat. Beni sana düşmanlık besleyenlere, fıskı fücura dalmış, müfsitlere ve münafıklara karşı da onlara zulmetmeyecek ve haddi aşmayacak şekilde sert ve şiddetli eyle. Allah'ım, ben senin cimri kullarından biriyim. Ne olur israf ve tebzire girmeden, riya ve sümaya düşmeden, istikamet içerisinde hep cömertçe davranan ve bu talebinde sadece senin rızanı ve ahiret yurdunu gözeten kullarından eyle. Allah'ım, gaflet ve nisyanım çoktur. Her halimde seni ve ölümü hatırlamayı gönlüme ilham buyur. Allah'ım, kulluk çizgisindeki amellerimde pek zayıfım. İtaat ve kullukta güzel niyet ile beraber dinçlik nasip eyle. Eyle ki o ancak senin izzet ve tevfikinle vücuda gelir. Allah'ım, yakin ve bir takvada beni sabit kıl. Huzuruna çıkacağım mülahazasını zihnimde hep taze tut. Sana karşı hep hayalı eyle. Senin hoşnutluğuna vesile olacak hususlarda kalbime huşu ver. Nefis muhasebesine, zamanımı salih amellerle değerlendirmeye ve şüpheli şeylerden uzak durmaya beni muvaffak kıl. Allah'ım, bizi bağışla. Şüphesiz sen çok bağışlayansın. Allah'ım, sen görüp gözetensin. Yolunu kaybedenleri asla ihmal etmez, kolu kanadı kırıkları yalnızlıklarına terk etmezsin. Allah'ım, küçükler yana yakıla çağrışıp durmakta, büyükler de kalpleri buruk, iki büklüm olmaktadır. Hepsi de hallerini sana arz ediyorlar. Zaten sen gizliyi de açığı da bilirsin. Ümitsizliğe düşmeden ve yıkılıp gitmeden onlara yardım eyle Allah'ım. Kafirler güruhu dışında hiç kimse Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez. Allah'ım, bizi emrin üzere sabit kıl. Medet edip bizi koru ve fazlu ihsanlarınla bizi rızıklandır. Allah'ım, senden vaktimi bereketli eylemeni ve her anımı en salih bir amelle, salih bir kul olarak geçirmeye beni muvaffak kılmanı diliyorum.
Allah'ım, bütün amellerimi salih ve arızasız eyle. Hepsini sadece senin için işlemiş ameller eyle ve onlardan senden başkasına hiçbir hisse bırakma. Allah'ım, yarattıklarının zulmüne uğramaktan ve onların herhangi birisine haksızlık yapmaktan sana sığınıyorum. Allah'ım, görüyorum ki dünyada hiçbir şey daimi değil. Hiçbir vaziyet tek düze devam etmiyor. Allah'ım, konuştuğum zaman bilerek konuşmayı, sustuğumda da bir hikmete binaen susmayı bana nasip eyle. Allah'ım, dünyadaki nasibimi beni azdıracak kadar çok, kendimi unutacak kadar da az eyleme. Şüphesiz az ve kafi olan, çok ve oyalayıp haktan uzaklaştırandan hayırlıdır. Allah'ım, beni acılarımla baş başa bırakma. Gaflete düştüğüm bir anda ansızın derdest etme. Allah'ım, gaflete düşmeme bile müsaade etme. Allah'ım, halimi görüyor, ihtiyacımı biliyorsun. Ne olur beni huzurundan felah ve necaha ermiş, dilekleri kabul edilmiş, mağfiret ve merhamet mazhariyetiyle payelendirilmiş bir kulun olarak çevir. Allah'ım, senin yasakladığın benim o yasağa karşı geldiğim, senin sakındırdığın benim ısrarla irtikap ettiğim ve senin o günahın çirkin yüzlerini göstermene bakmayıp da nefsimin süslerine kanarak işlemeye devam ettiğim ne kadar cürüm ve masiyet varsa hepsinden dolayı beni affeyle. Ey yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam eyle ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek ve bütün inananları da bağışla. Ey afu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha me's-selavat.